Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, Zilhacce ayının içerisindeyiz. Kurban Bayramı'na yaklaşmak üzereyiz. Ee, haccın birçok ameli vardır. Her amelin muhtevası, içerliği, gerçekten derinliği vardır. Ben bu videomuzda çok kısa olarak e, haccın önemli amellerinden biri Arafat deyilen bir çölde bütün hacıların dokuz Zilhecce öğle ezanından e, akşam grup saatine kadar orada beklemesidir ki bunun adına vekfe diyoruz, duruş diyoruz. Hacılar orada bir vekfe yapmak zorundadır. Şöyle bir şey, bir çölü ki ne suyu var, ne doğru düzgün bir e, oksijenli havası var, ne bir yeşilliği var, sadece çöl. Neden bu çölün adına bu ad verilmiş ve neden bu kadar önemseniyor? Ben iki üç cümleyle özetlemek istiyorum. Bir, Arafat yani tanımak. İnsanlar bu çölde kendini tanıyor, Rabbini tanıyor. Ee, şöyle geçmektedir, Peygamberimiz buyurmuş. Arafat peygamberlerin Allah'a ibadet ettiği bir mukaddes mekandır. Arafat günahın işlenmediği bir yerdir. Bundan dolayı bu çölün adı buradan alınmaktadır ki insanlar kendilerini tanımışlar ve özellikle bu çölde Hazreti Adem bizim babamız kendini tanımış, yanlışını tanımış bu anlamda ve Allah'a sığınmış ve Allah'a tövbe etmiş. Niçin e, hacılar burada gelip ağlasın, sızlasın? Çünkü bu çöl Allah'a sığınma, tövbe çölüdür. Hem Allah'ı tanıma, insanın amelini tanıması ve sonuç olarak tövbe edip Allah'a dönüş yapması gereken bir çöldür. Hazreti Adem aleyhisselam da bu çölde dokuz Zilhecce günü Allah'a el açmış, Rabbim seni tanıdım, kendimi tanıdım, sana sığınıyorum diyor ve bundan dolayı hacılar da bu çölde kendilerini tanıyarak Allah'a sığınmaya çalışıyorlar. İmam Hüseyin aleyhisselam'dan ve diğer imamlarından, imamlardan dokuz Zilhecce özellikle öğleden sonra okunması müstahap olan Arefe duası var. Neden Arefe duası öğleden sonra okunur ve Allah'a tövbe edilir? Çünkü Hazreti Adem aleyhisselam öğleden sonra yani grup saatlerine doğru tövbe ediyor ve tövbesi burada e, kabul olunuyor Allah'ın yönlendirmesiyle. Evet, önemli gündü. Peygamberimiz buyuruyor ki Allah bağışlamadığı günahları Arefe günü Arafat çölünde kullarına bağışlamış olur. Allah bütün İslam hacılarının günahlarını affeylesin ümmetle beraber ve bizi Arafat çölünde bulunup Allah'a doğrudan el açıp gerçek tövbe eden kullarından karar kılsın. Allah'ın emanında kalın.